İkinci bir video. Evet, Ada Savaşı'nda Star Wars'tayız arkadaşlar. Eğleneceğiz. Bak nasıl eğleniyoruz. Neler var neler.
Çok eğleneceğiz. Çok.
Hiç sorma. yüz altmış iki var. Eren var. Abi yazılar çok ya. Ben şuraya gülücük atayım, bunlar gitsin.
Abi senden bir şey rica edebilir miyim?
La şuraya gülücük atın.
Benim Gökhan kardeşime lütfen rica ediyorum dokunmayın.
Kirveyi ellemiyorum ya ben. Hellgate,
O benim bir tane.
Az önce.
Hellgate yoksa ellemiyorum.
Gökhan kardeşime buradan selamlar.
Ee, abi geliyor, tek yiyor gidiyor, yazık. Bir dakika ya. Bu kim kesti bunu? Emre onun canı azaldığında söyle. Ben çünkü burada arkadaşları rehin aldım.
Abi sıkıntı yok komutan, bir de benim var. Kimse yok.
Komutan değil. Ben şu an İlos'u kesiyorum. O da iki yüz ikiden iki yüz beşe geçmişler. Niye öyle bir şey yapmışlar? Onu da bilmiyorum.
Abi ama buraya gelmen lazım komutana.
Ben şu an bir dakika. Ya sen şey, puanda fazla aşağı düşme yeter.
Tabii tabii.
Ben geleceğim.
Üç kişiler de abi ondan.
Ya üç, ya öldüğün zaman güvenle dirilebilirsin istiyorsan. Sıkıntı yok. üç değil orası, biraz sonra ana baba günü olacak.
Yok.
Ben geleceğim. Heyecanlı olsun.
Düşmem, düşürmedim.
Düş.
Düşürmedim ki.
İlos'la konuşacaktım ya. Kim lan bunlar? Ya buraya. Ya Burak yazık günah değil mi? Niye zorluyorsunuz şu an? Merak ediyorum.
Canlara sıkılıyor abi demek ki ya.
<laughs> Baba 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 bana vuruyor bak bak. Erol'a bak, arkadan arkadan <laughs> bana vuruyor.
Abi bu kaç kişi var burada? Telefon kastı.
Bilmiyorum ki. Şimdi gel buraya, gel gel. Gel gel. Gel buraya. Ya inanıyor musun sen? Sen bir normal moda bir geçsene. İkinci tur yedi dakika var. yedi dakika. Evet, yüzde elli.
Ben de bir tane elit alıyorum. Sezer gel. Benle elit üçe gel.
Geliyorum kanka dur. Çıkıyorum komutandan. Kaça gidiyoruz?
Körfez'e gel. Elit üçe yüz altmış ikinin Körfez'i.
Körfez iki mi?
He he.
bir mi iki mi yazmıyor ama.
Tamam, Körfez şey Elit kaç?
Elit üç.
Elit, Elit üçte ben varım.
Tamam geldim Elit.
Füjört alın, burayı alalım.
Tamam abi Peugeot'a girdim abi.
Tamam ben de bir füzyoda gittim.
İki füjört alırsanız tamamdır.
Ben bir tanesi ben de abi. Bir de Süleyman alıyor tamam.
yüzde seksen altı olan benimki. Gel vur lan Sezer.
yirmi altıda benimki. Ha?
Gel biraz vur.
Hadi bir
Dur oğlum benimkiyi kesmedim ki.
Aa Erol kişi geldi. yüzde elli dokuzda.
küfür etmeseydin iyiydi.
Tamam.
Sıkıntı yok cana ben de geldim. Sıkıntı yok. Erol'a çalışıyorum Timoko.
Gerek yok, ben aldım.
Buraya da aldık biz.
Abi biz de aldık. Koş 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 koş. Tamam. Savaş durumundan çıkardı.
Bitti mi bir tanem senin şey?
Bizim kör şey ne durumda?
Bizim adalar duruyor. Ben ortadaki adaya geçtim. Haylaz burada.
Ortadaki derken.
Peki.
Buraya almışlar.
Sezer sekize gel.
Bizim körfeze niye kimse girmiyor?
Biz şeye bıraktık ya Körfez'i çocuklara.
E ama bizden biri alıyor.
Onları kessin diye. Kim alıyor?
yirmi puan almış. Bak.
Ya boş ver abi, o da alsın kafasına göre. Belki Emre abidir.
Yo, Emre abin değil. Emre abin buradaydı.
Ya Emre abi.
Ben değilim.
Emre abi buradaysa kim almış?
Bak Legend yazıyor.
Legend de burada Körfez'de. Bizim Körfez'de.
Abi yüz seksen altı alacak diye biz girmedik oraya. Sabah biz hepsini aldık ya.
Gel.
Oğlum şu Haylaz'ı düşürün lan.
Onların, onların şeyi yok ki. Geçişi yok ki.
O zaman alsınlar bizimkiler. Komutanı kesmesinler. Geliyor.
<laughs>
Haylaz'ı düşür lan Süleyman, Haylaz'ı düşür. Vurma boss'a.
Lan ben varım burada ya.
Hala,
Ha sen varsın. Gel gel gel. Elit bire gel, elit bire gel hızlı hızlı.
hala hala peşimizde ya. Bir git ya.
Ben şu gideyim körfezi. Ya neyse komutanı kestiler. Ben puan önemli değil.
Abi git. Et falan kes.
Haylaz'ı çökek mi Süleyman buradan abi? Ya da direkt elit üçe geç Süleyman.
Bırakma.
Ben kestiniz mi elitleri?
Kesiyoruz abi.
Bu ya.
Kaçtasınız?
Elit üçe geçiyoruz. Peki ada sekizdeyiz.
İki. Tamam sekizdeyim. Burada elit ikide haylaz var. Ulan adama, adama kestirdiniz bana ya.
<laughs>
Abi sen flörtleri aşağıdan kesmeye başladın.
Bak şimdi ben şimdi göstereceğim size fijörtü. Bekle. Bekleyin iki dakika, ben size şimdi fijörtü keseceğim.
Süleyman çabuk kes. Süleyman bizi kesecek Süleyman.
Al.
Abi
Al.
ben gidiyorum.
<laughs> Ben o kadar bulmuşum.
Ha.
Vallahi ben bir şey alamadım. Helal etmeyeyim.
<laughs> Legend şimdi yazar. Adama açıklarsın diye biz sizi kestiğimi.
Ben çıktım abi.
Niye çıktın?
Adam var aslında abi.
Ya burada başkaları kesiyor oğlum. Bizimkilerin komutanlarını kesip çıkacağım ben. Gerisini ellemeyeceğim. Tam bura netleşmiş.
Bak yine bana kim vuruyor, ben ışınlanamıyorum. Ya abi bak bizim komutanı kim kesti? Merak ediyorum şu an, geliyorum oraya, göreceğim. Bak Hector.
Oğlum Emre abi diyor bak, Emre abi de kesmiş bak, Emre abiden ses bile çıkmıyor lan Emre abi adam bak ya.
Hayır, Hector kesmiş gördüm.
Emre abi de bir komutan kesti. Ulan Emre abi. Bak ses bile çıkarmıyor. Hiç kesmedim de demiyor. Bak nalet.
Oğlum Hector kesti gördüm.
Emre abi de vardı işin içinde.
Vallahi ben sırf puan için ke- yani kesmeye çalışıyorum. Yetişemedim.
Ben Mobile Legends'e geçiyorum.
Reklam yapma.
Tamam.
Oğlum ben yine buradan bir şey almadım. Kim vurdu bana?
Ben vurmadım bu sefer. Az önce beni sinir ettin. Geldim vurdum gittim.
Oradan da bir şey alamadım. Buradan da. İki, üç kişi bitirdi.
Neyse güzel oldu.
Ayıpmış.
Güzel oldu bu etkinlik. Güzel oldu güzel. Sevdim. Sevdim sevdim. Ada Savaşı da bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.